Haydi yürüyelim, Bismillah diyelim inşallah. Mehmet'im uyanık olacaksın. Gördüğün bildiğinle yetinmeyeceksin. Görmediğin ve bilmediğinin peşinde gideceksin. Niyetin, akıbetin güzel istiyorsan, niyetin güzel olacak ya, akıbetin de güzel olmasını istiyorsan bu kaideye, ahkama uyman lazım. Bildiğinden yetinme. Bilmediklerini talep edesin. İnsan öyle olgunlaşır. İnsan öyle pişer. Bilgi insanı Allah'a bağlar. Unutma, ehl-i sünnet itikadı nakşedilen bir insanda kaide böyledir Mehmet'im. Onun ilmini arttırırlar, inancındaki imanı da arttırırlar. Aynı anda bilgilerle. İlime uymak Allah'a uymaktır. Zanlara uymak şeytana uymaktır, nefse uymaktır. İç seslerine uymak nefse uymaktır, şeytana uymaktır. O insanı az bilgisiyle çok bilmişlik yaptırır. Unutma bunu. Allah'a yönelen kalpler bu anlatılanlar gibi olur. Bilmediklerini yeniden işitmek için tetikte olmak lazım. Çünkü her işittiğinin ardından yenisi gelir gelir, böyle ilerlersin. O zaman ne olursun? Allah nakşettiriyor ya sultan üzerinden. Ne oluyor o zaman? İnsanın imanı artıyor, itikadi kuvvetleniyor. İşte o insan doğru yolda ilerlemeye başlıyor. Ve tevhid inancı unutma. En üstün şekilde oraya ulaşma. Zaten sultanların da maksadı, gayesi budur. Ama öyle bir zamanda olduğumuz için, iman kurtarma zamanı olduğu için mürşitler merhamet eden Allah'ın yeryüzündeki merhamet edicileri olduğu için tutuculardır. Onlar tutarlar. Teferruata sokmazlar. Tamam. Ama öteki türlü de manada insan davet edildi, alındığı zaman da neden, niçinler muhakkak cevap bulmak zorundadır. Yoksa her insan hidayetten sonra neden, niçinlere kim cevap veriyordu? Nefsi, duyguları. Niye? Ne mürşide gidip söylemişler, ne alimlerle paylaşmışlar. Fıkıh soruyorlar. Fıkıh çoğu da biliyor, kılına soruyor. Unutma bunu. İtikadi sapkınlığı sormazlar. Böyle şeyleri sormazlar. Salihler de gitmiyorlar. O yüzden ne oluyor? Allah muhafaza etsin. O şekilde yaşam oluyor. Ama bu makbul olan, güzel olan şimdiki, şu andaki halin ve durumundur. Bu güzeldir. Çünkü bunda her geçen gün ilimin artıyor. Nedir Allah Resulü'nün hatırla sözünü? İki günü bir olan zarardadır. Neden söylemiş? Bundan dolayı söylemiş. Yoksa insan kaderi bellidir. Aynı yoldan işe gidip geliyor. 30 yıl aynı ya, 30 yıl aynı. O değildir. O zaten olması gerekendir. Peygamber Aleyhisselam işareti tasavvufi işaretidir bu. Tasavvuf eline, mana eline müjdesidir bu. Hatırla miracı nasıl? Mana eli için değil miydi? Heh.
Yani anladın? Bu da öyledir. İki günün aynı bilgiyle dolanamazsın. Muhakkak yenisi gelmesi lazım. Alan dolduğun için sıkıntı yok. Anladın mı? Alan olduktan sonra her şey yerli yerindedir. Unutma, kemalet farklı bir şeydir. O Allah Celle Celaluhu'nun dilediğine ikram ettiği, ihsan ettiği bir şeydir. Ama onun içinde insanın muhakkak diğer insanlardan soyutlanması lazım. İnanç olarak insan bilgilendikçe unutma, hayatına Allah müdahale eder. Her kulun müdahale ediyor, unutma. Her kula rahmet ediyor. Yemek yedirmiyor mu? Düşmanlarına bilen yemek veriyor. Dünyayı karıştıran fitnecilere bilen yol veriyor Allah. Bu bunları seviyor mu demek? Hayır. Anladın? Her inanç bilgiyle iman artar. Unutma, bilgiyle insan muhabbetlenir, ilahi muhabbete doğru ilerler. İman artıyor, nuru genişliyor. O insana müdahale daha farklı oluyor. Yani yardım edici Allah, bak nasıl yardımı büyütüyor, gördün? Ha, bunun gibi. Yardımı arttırıyor. O zaman ne demek bu? Sultanı, veli kulu, Sultan Sakit üzerine tasavvufu kuvvetleniyor. Ona muhabbetin daha çok artıyor. Ve ne gerekiyormuş? Terkler. Ne o? Terkler. İlk başta seni Allah'tan alıkoyanlar. Eski dostlar, geri geldi ailen, geri geldi akrabaların. Seni Allah'tan alıkoydukları için hepsi yavaş yavaş uzaklaştırıldı. Kaydı böyledir. Unutma bunu. Bunun hikmeti budur. Sonra sofiler. Sofilerde de alanda olmadığı zaman kalbin onlardan da uzaklaşar. Çünkü dışarı çıkmak zorundalar. O kalp hassaslaşıyor. Yeni bilgiler için kaydesidir bu Allah'ın. Sünnetullah'tır yani Mehmet'im benim. Boş bir şey yok. Hikmetsiz hiçbir şey yok. Allah'ın ne murad ettiği hikmettir o. Hikmet Allah'ın muradını bilmektir. Bu çok önemlidir. Unutma. Bu çok kıymetlidir. Bu lazımdır insana. Öteki türlü insan sarhoş gibi. Emmare neydi? Sarhoş kimse gibi. İlla içkiyle sarhoş olanlar var. Zahiri bir de bu tarikat tasavvufa gelmiş insanlar var. Onlar ikisi de öyledir. Sarhoş gibi. Yani neden, niçinsiz peşine gidiyorlar bir şeyin. Ama o bir şeyin kendilerince ilahi oluyor ama öğrendin ki şeytanın ayak izinden gidiyorlar, değil mi? O yüzden insan böyle olacak. Sofilik böyledir. Gerçek sofilik tabii. Tutulan, hani unutma şunu, bak hiç unutma. Taklit şuurunda olana ruhsat vardır. Onlar zaten hep gördüğün zaman başın tacın üstüne olacak.
Tamam. Buna çok dikkat edeceksin. Onları sev. Çünkü Allah onlara şuur nasip etmiş oluyor. Allah şuuru vermezse şuurlanamazlar değil mi? Taklit. Onlar manada şeyleri falan yok. Onlar zahirde, aklı, uslu yerinde ilerleyenler. Onlar baş tacıdır. Onlar sultan da baş tacıdır. Unutma. Öteki türlü öyle duygusallık yasak. Böyle merhametler, bilmem neler yasak, yasak. Allah'ın merhamet etmediğine merhamet etmeyeceksin. Allah'ın sevmediğini sevemezsin. Duygusallık yasak, menfaat yasak. Tamam, bunlara çok dikkat edeceksin. Bunlar kıldığın namazdan daha kuvvetli. Neden? Kıldığın namazı zaten Allah sana öğretti. Emir aleminde. Bitti gitti. Ama bunlarda sen seçimini yaptığın zaman Allah'ı seçmiş oluyorsun. Allah'tan geleni seçmiş oluyorsun. İlmi almak zorundasın. Alınmayan ilim insanı ne yapar? Aldığını zannettirir, nefsini kuvvetlendirir. Bir de çalansan dinozor gibi olursun. Nefsin firavunlaşmaya başlar. Çalarsan, unutma. Alan olursan ama bu ilimler sana ne yapacak? İmtihanlara geçeceksin. O imtihanlarla birlikte ilerleyeceksin. Ölüme kadar devam edeceksin. İşte bu nasihatler çok kıymetlidir. Anladın? Bunu insan kendi başına bu nasihatler kalbe çekemez. Unutma bunu. Bunlar da olmadığı zaman o kalp sağda solda meşgul olmaya devam eder. Tamam. Allah muhafaza etsin. Bunları gösteriyorlar. Unutma. Nefste de bunlar senin nefsinde var olanları gösteriyorlar. Bunu hiç unutma. Nasıl yardımı gösteriyorlarsa yine sana yardım ediliyor. Ama nasıl gördüysen o eksik kusurları da unutma. Senin nefsinde olan kusurlar ve eksikler. Unutma bunu. Bunu da ancak nasıl giderir Allah? Sen onun dinine ve nasihattan gelen uyarılarına akılla, iradenle, yani cüz iradenle Mehmet, küll irade uyarsan Allah'a öyle uyarsın. Zanla uyarsan o uyma makbul değildir. Çünkü sanan insansın ya, zan senin %98'i bozuk. Yani deneklerde görüyorsun zaten. İnanıyor adam. İnancına inanıyor. Buradan gelenlere inanmıyor. Kendi inancına, içindekine inanıyor. Buradan gelen şu güzelim nasihatlere inanmıyor insanlar. Gördün? Demek ki bak, akıl ve irade küllü iradeye bağlı olsa, küllü irade Allah'ı azıcık bilse bunu anlar. Ama o direkt Tanrı inancına girdiği için o direkt zanla içindeki Tanrısına karşı bir şeyler yapıyor kafasına göre. Ondan dolayı Allah sevmiyor. Allah kendisine eş koşanı sevmez. İlla eş koşmak, bak şunu da unutma. İlla eş koşmak kafirlik şey olarak bakma. Allah muhafaza etsin. Allah'ın Gönderdiği itikada muhalefet etmek de eş koşmakın karşılığıdır. Yani illa kafirler eş koşuyor deme. Müslüman kimliğinde de çok var eş koşan, ortak koşan ya da Allah'ı Subhanallah olarak değil de hep kusurlu yapan. Bak gördün inceliği. Bunlar da Müslümanlarda oluyor. Kafirler aşikardır, Müslümanlar da gizlidir.
Ben çikolata alacağım.
Şirk diyoruz ya, gizli şirk. Hatırladın ha? Bunlardır böyle. Bunlar işte öğrene öğrene kurtulacaksın, temizleyeceksin inşallah. Tamam, yola devam.